Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız iyi olmaya çalışıyoruz. Malum bildiğiniz üzere arkadaşlar, Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem meydana geldi. Acımız çok büyük. Türkiye'nin yaşadığı bu gerçekten çok büyük bir acı. Rabbim herkese sabır versin. Sabırlı olmak zorundayız. Hani diyecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Yaralı arkadaşlarımız vardı. Hepsiyle görüştük. Eşimizi, dostumuzu aradık vesaire. Ulaşabildiğimiz herkese, tanıdığımız herkese ulaşmaya çalıştık. Çoğunun evi barkı yıkılmış durumda. Kim zor anlar yaşıyorlar. Bizler de elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz. Gerek sosyal medyadan, gerek kendi şahsi hesaplarımızdan maddi, manevi elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da. Elden başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şu durumda yapabileceğimiz en çok yani güzel şeylerden bir tanesi hani dua etmek. Elimizden başka hiçbir şey gelmiyor. Belki yüzlerce, belki binlerce insan var halen göçük altında ve yardım bekleyen. Hani doğru bilgiye erişmek gerekiyor arkadaşlar burada. Yalan yanlış haberlere inanmamak gerekiyor. Çünkü bu tür olaylarda sosyal medyada vesaire çok bu tarz şeyler oluyor. İnsanlar yalan yanlış haber yayıyorlar. E, sırf etkileşim alabilmek için vesaire bilmem ne. Hani doğru olmayan şeyleri paylaşıyorlar. Ve bu da bizi gerçekten çok üzüyor. Yardım gönderirken de arkadaşlar her kim olursa olsun tecrübemizden dolayı, şöyle tecrübemden dolayı söyleyeyim. E, zamanında Antalya Manavgat'ta yangın bölgesinde olduğum zamanlarda insanlar arkadaşlar çok hırsızlık yaptı. Yine haberlerde görüyoruz. Kendimiz de şahit, şöyle söyleyeyim, arkadaşlarımızın gönderdiği videolardan vesaire şahit oluyoruz. Yağmalama yapan şerefsiz, ahlaksız insanlar var. Allah bin türlü hepsinin belasını versin. Marketlerden vesaire oradan buradan bir şeyler çalmaya çalışan insanlar var. Allah hepsinin belasını versin arkadaşlar. Hani çok fazla diyebilecek yüzlerce şey var aslında ama acımız çok taze. Fahiş fiyat uygulayan insanlar var. Allah onların da hepsinin belasını versin. Hani acımız çok taze olduğu için hani sis bulutu bir dağılsın. Hepsinden illaki hesap soracaktır devletimiz. Bu konuda güvencimiz tam. Diyecek pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Doğru bilgiye ulaşmak için ve yardım, yardım yapmak için arkadaşlar yetkili birimler haricinde kimseyle görüşmeyin, uğraşmayın. Çünkü zamanında biz gördük bu yardımlar çok kayboldu aralarda. Yediler vesaire bilmem ne bir şeyler oldu. Bu tür şeyler olmasın. Çünkü nasıl desem Türk halkıyız arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın, elbette yapılıyor böyle şeyler, oluyor da. O yüzden canımız yanıyor. Canımız yanmasın arkadaşlar. Biz de bir yere çıkamıyoruz. Kar yağışı etkili burada da. Yoğun tipi ve buzlanmadan dolayı yollar, çoğu yollar kapalı zaten. Keşke imkanımız olsa da gidip orada şahsen de yardımcı olabilsek ya da yardımcı olabilsem çok isterdim bunu. Çünkü hani acım çok büyük arkadaşlar.
Bütün hani belki devletimiz her yere yetişemiyor tabii ki. Binlerce insan çalışıyor. Hepsinden Allah razı olsun. Allah hepsinin ayağına taş değdirmesin. Gerek kolluk kuvvetleri, gerek jandarma, gerek Türk Silahlı Kuvvetleri olsun. Herkes canla başla mücadele ediyor. Ama yetmiyor, yetmez arkadaşlar. Dün akşam arkadaşımla görüştüm. Aşağı yukarı deprem olduktan bir yirmi saat sonra falan hala kimsenin gelemediğini, hatların çok meşgul olduğunu sürekli biz zaten ulaşamadık bir, birkaç saat. Ulaştığımızda da çok kesik kesik geliyordu sesi. Görüştüğümüzde abi hani şöyle bir şey söyledi. Abi cesetlerin içinde geziyoruz dedi. Kurtarmaya çalışıyoruz dedi. Çok zor bir durum dedi. Soğukkanlı olmaya çalışıyoruz dedi. Umarım dedi devletimiz bize destek verir dedi. Dedim haklısınız kardeşim, elimizden gelen bir şey olursa dedim buradayız. Bir şey yapmak için hazırız. Her ne olursa. Dediğim gibi saçma sapan bilgilere itibat etmeyin. Yardım yapacaksanız da sadece ilgili resmi kurumlara yardım yapın arkadaşlar. Ve bir şeyler gönderirken, bir şeyler yapmaya çalışırken iyi niyetinizi suistimal edecek insanlar olabilir. Lütfen onlara itimat etmeyin. Ahbap'tır, ondan sonra AFAD'ın kendi kuruluşlarıdır, Kızılay'dır vesaire bu tür yerlere bağış yapıp yardımda bulunabilirsiniz. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz dediğim gibi. En azından kan bağışı yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız. Bu da bir, bir nevi küçük de olsa bir destektir. Tekrardan bütün milletimizin başı sağ olsun. Rabbim kalanlara sabır versin. Arkadaşlar biz güçlü bir milletiz. İçimizde çürükler, çarıklar olsa da her zaman şuna inanıyorum ki bu günleri de atlatıp çok güzel günlere geleceğiz. Söylenecek, denilecek çok şey var. Bazı şeyler çıktı. Yeni yapılan binalar vesaire hep yıkıldı. Şu an bunlara laf söyleyecek zaman değil. Acımız çok taze. Onların da yeni gele- yeri gelecek. Çıkıp diyeceğiz ki zamanında bunu bunu yaptınız. Bakın böyle şeyler oldu. Neden önlem alınmadı diye sorumuzu acımız hafifledikten sonra illaki soracağız. Bunun hesabı elbette sorulacak. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Rabbim kalanlara sabır versin. Dua edin arkadaşlar bol bol. Bizim elimizden başka bir şey gelmiyor. Gerçekten sadece dua edin. Ve kimseye fırsat vermeyin arkadaşlar. Yalan yanlış bilgilere erişmeyin. Yalan yanlış bilgileri paylaşmayın. Halkı bu zamanlarda galeyana getirmek isteyen çok insan oluyor. Bu tür şeylere itibat etmeyelim. Sizden isteğim budur. Ve bu zaten bu süreçte video vesaire hiçbir şey çekmeyeceğim. Rabbim izin verirse de bu ayki YouTube gelirlerimi zaten bu ay kazanmaya başladım. Bu ayki YouTube gelirlerimin hepsini de bağışlamayı düşünüyorum Allah izin verirse. Ayın yirmisinde yatıyor. Yattığı zaman ne kadar gelirimiz olursa hepsini yağışlayacağız. bin lira bin liradır. yüz lira yüz liradır arkadaşlar. Şimdi bir şey yapabiliyorsak bizim için kardır. En azından içimiz rahatlar. Belki bir nebze olsun yardımımız dokunduğu zaman. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sabırlı olun.